Merhaba beboyun kanalı takipçileri, ben Deniz Doğan. Bugün Self İsolation oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şu andaki günlük hayatımızda yaşadığımız koronavirüs pandemi sürecini anlatan bir oyun çıkarmışlar. Steam'de gördüm, alıp bir denemek istedim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, oluştur. İptal. Bakalım oyun nasılmış? Sağ tık telefon açar. Telefondaki ev butonuna basılabilir. Çeşitli nesnelerle etkileşim için E tuşuna basacağız. Güzel. Olga ile konuş. Karımız Olga. Sağ tık telefon. Olgacığım. Hayatım, burada mısın? Günaydın. Bugün işten sonra alışverişe gideceğim. Satın almamız gereken ne var? Hangisini seçsem? Hiçbir şey, para biriktirmemiz gerek. Ya şimdi pandemi sürecinde de para lazım oluyor. Sadece gerekli şeyler diyelim. Evet. Karımız da çok şekermiş ya. Aa, yeni bir mesaj var. Patron. Günaydın patron. Uzaktan çalışacağız. Bilgisayarınızı ve e-postanızı kurduk. Görevin oldukça basit. Başvuru yapan 65 yaş altındaki kişilere R kodları göndermek. Bilgisayara otur ve R kodları üzerinde çalış diyor. Emredersiniz patron. Aa, kızımız. Merhaba baba diyor. Yakında okula gidecek. Tamam tatlım. Hemen geçiyorum bilgisayara. Bakalım. İki yeni mesaj var. Kendi kendine izolasyon konusunda nüfus kontrol hizmetinin tüm çalışanlarına bir R kodu vermek için kişi 65 yaş altında olmalıdır. Yukarıdaki koşul sağlanmazsa isteği yok sayın yönetimden.
Ülkemiz tehlikeli bir virüsle karşılaştı. Covid-19. Ülkemizde ilk ölümlü vaka 65 yaşındaki bir erkeğe aitti. Hükümetimiz kitlesel enfeksiyonları önlemek için bir kendi kendine tecrit rejimi getirmeye karar verdi. İşte her yer kapalı. Evde geçireceğiz. Tamam. Aa, yanlışlıkla çıktım, dur. Yanlış oldu. Şimdi çalışmaya hazır mısınız? Devam etmeden önce postadaki talimatları okumalısınız. Hazırım. Kızın okula gitti, karın işe gitti. Yeni bir Telegram mesajınız var. İyi şanslar dedi. Sağ ol patron. Yaş 52. 65 yaşının altındasın. Arkodu veriyorum. 27 yaşında müzisyen. Arkodu ver. 69. Hayır lan, sana vermem. 49 profesör ver. 61 yaşındasın ver. 82 hayır. Olmaz. 27 garson verelim. 58 emekli verelim. 37 kimyager. 66 hayır olmaz. 18 yaşında bir öğrencimize kod verelim. Gazeteci var 37 yaşında. Buna da kod verelim. 79 olmaz. 69 olmaz. 65. 65'e verebiliyor muyum ya? Şimdilik vermeyelim. Çünkü yanlış bir şey yapmak istemiyorum. 13 yaşında verelim. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Bende bir sıkıntı yok değil mi ya internetimde falan? Bir şeyler bozulmuş gibi görünüyor. Bu konuyu Telega uygulamasında patrona sormalıyım. Stres seviyesi arttırıldı. Lan ben de kendimden bir şey oldu sandım ha benim bilgisayarda. Oyundaki şey sistem çöktü. Metin gir. Kızın okuldan eve döndü, karın işten eve geldi diyor. Çalışmamız bitti arkadaşlar. İlk gün böyleydi. 600 lira para kazandık. Yani 600 lira demeyelim de nasıl bir para birimiyse artık bilmiyorum. Lütfen faturaları öder misin? Fatura. Nerede fatura?
Oha! Bu kadar fatura mı olur lan? Ben size demedim mi elektriği fazla kullanmayın diye? İlk günden bir sürü param gitti ya. Ya karıcığım ben demiyor muyum saçma sapan şeyler izlemeyelim diye? Bak bir sürü fatura gelmiş. Aa! Kızım sen niye dersine çalışmıyorsun? Öyle tip tip bakma bana. Aa! Git ders çalış yürü. Ne yaptınız bugün okulda? Bu benden mi kaynaklı acaba? Arkodu verdim ben. Aa, ama sistemim çöktü benim. Ona arkodu verememiş olabilirim. Aynen, iş yerinde ne yaptınız bugün? Nasıl geçti? Bizim hanım kuaför. Eyvah! Dükkan kapanacak yani. Kapanır kapanır o karıcığım. Saç uzatırız. Ben bile uzattım yani. Ne olmuş? Hehe. Oo. Bizim işler güzeldi ya. Aynen, sunucularımız çöktü. Aferin. İyi, biraz daha izleyin televizyonu. Biz de bir bakalım. Dışarıdaki manzara da çok güzelmiş. Oyunun Türkçe olması çok hoşuma gitti benim arkadaşlar. Dilimizi destekliyor. Steam'de ucuz fiyata oynayabilirsiniz. Ya canım, ne saçma şeyler izliyorsunuz siz böyle. Hadi yatalım uyuyalım ya, bak fatura çok geliyor sonra. Bir de bakmayın bana öyle ama. Bura ne? He. Yanlış bir yeri mi açtım ben? Yo. Burası da lavabo. Işık. Aa, yok yok, elektrik faturası gelmesin.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız oğlum? Işığı kapatalım, ışığı. Televizyonu mu açmak gerekiyor acaba ya? İyi, izleyin bakalım hadi. <laughs> Çünkü televizyonu kapattığım zaman bana öyle tip tip bakıyorlar. Demek ki açık bırakmak gerekiyor. Yani açık bırakmamızı istiyor oyun. Uyumak için E'ye basılı tutun. Aynen, uyuyalım artık. Tuvalete git. Telefonunun fener ışığı var. Flaşı açtım. Lavaboya gitmemiz gerekiyor. Bizim hatun uyuyor. Karıcığımız. Oğlum onu da göstermezsiniz herhalde ya, değil mi? İyi. Sifonu çekelim. Mutfaktan tuhaf sesler duyuyorsun diyor. Ne oluyor lan? Bir anda gerilim müziği verdi oyun. Oğlum bu oyunda korku var mı? Ne oluyor lan? Ha! Ha! Bu ne lan? Hırsız var! Hırsız! Polisi ara, polisi! Polisi arayamıyor muyum lan? Şşş! Hanım hanım! Mutfakta biri var lan. Kalk kalk kalk! Uyan uyan! Oğlum bu oyunda korkunçluk ne arar ya? <laughs> Uyumak için mi? Lan nasıl uyuyayım? Hırsız var. Lan gebertirim seni ha. Elimize bir şey alamıyor muyuz?
Spiderman misin ya mübarek? Nasıl tırmandın lan buraya? Kapat şu kapıyı ya. Neyse <laughs> uyuyalım. Birinci gün başlangıç. Evet, gece uyuyamadık. Gece kötü geçti. Paramız 460 arttı. Aileyle ilişkilerimiz güzel. Stres seviyesi az. Alışverişle ilgili eşimizle konuşmamız gerekiyor. Hemen gidip konuşalım. Tatlım. Günaydın. Nasılsın bakalım? İyi, aynen ya, iyi uyudum. Şimdi kötü şeyden bahsetmeyelim, korkmasın. Güzel. Evet. Aynen, ne alayım? Ne lazım? 2 şişe süt, 5 tane elma, tuvalet kağıdı ve 2 paket kara buğday. Anna'ya da sor, belki o da bir şeyler istiyordur. Gideceğim. Alışverişe gidelim. Kızımıza da soralım, bir isteği var mıymış? Tık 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 tık. Canım kızım, müsait misin? İçeri gel baba. Ulan pek çocuk sesi de yapamıyoruz ama. Tatlım, bir isteğin var mı? Markete gidiyorum ben. Ne almam istersin? Köpek mi ya? Köpeği nereden bulayım? <laughs> Tamam. Çikolata alırız. Evet, alacağım. Sen iste yeter ki. Aynen. Anneni üzme sakın. Sağ ol canım benim, sen de harikasın. Ben gideyim artık. Sonra görüşürüz. Buradan mı gidiliyor? Telefonuma. Hani nerede?
Hani alışveriş listesi nerede telefonumda? Markete gidince mi olacak acaba ya? Evet. Buradan çıkıyoruz sanırım. Markete geldik. Tamam. Eşimizden mesaj var. Neler al diyordu. İşte alışveriş listesi. Kara buğday. Pembe bir kutu. Sen de öyle tip tip bakma marketçi. Bir şey çalmayacağım oğlum, korkma lan. Ana, stoklarda bir tane mi kalmış lan? Bu değil mi kara buğday oğlum? Neyle alacağım? Yok yok yok, zıplama dur. Tamam, sütün yerini öğrendim. Hemen şuradan alalım. 2 taneydi süt. Eşimiz ne istiyordu? Tuvalet kağıdı. Bir de kızımız çikolata istiyor. Dondurma da alalım ya. Ne olur ne olmaz. Vay. Güzel yapmışlar he. Bunları alamıyor muyuz ya? Yok. Buradan başka alacağımız bir şey yok. Kapatalım hemen. Elma alalım. Kaç tane elma istiyordu? 3 tane daha alalım. Tamam, güzel. Kara buğday aldık. 2 süt. 5 elma. Kara buğday. Çikolata zaten aldım. Ne eksik kaldı? Tuvalet kağıdı. Onu da bulmam gerekecek. Tuvalet kağıdı nerede ya? Tamam, aynı renk oğlum. Dostum, tuvalet kağıtları nerede ya?
Şöyle bir bulabilirsem çok iyi olur. Ya virüse yakalanacağız. Çıkıyorum. Başlarım tuvalet kağıdına. Bulamadım tuvalet kağıdını. Hadi çabuk çabuk çabuk. Evet var. Poşet istiyorum. Hayır yok yok lan çabuk. 30 saniyem kaldı hadi. Acelem var. Hayır istemiyorum kardeşim hadi ya. İyi. Oha! Son saniyede kurtulduk arkadaşlar. Tuvalet kağıdı alamadık ama olsun. Eşimiz işe gitmiş. Evet. Biz ne yapalım? Yine bir Telegram mesajımız var. Programcıları tehdit ettikten sonra sunucuyu düzelttiler. Ayrıca R kodunu reddetmek için bir reddetme butonu yaptılar. Her zamanki gibi e-posta talimatları gönderildi. Bugün 65 yaşın üzerinde olsalar bile tüm devlet çalışanlarına bir kod vermelisin. İşe git, dalga geçmeyi bırak, seni görmemem çalışmayacağın anlamına gelmez. 65 yaşın üzerinde olsalar bile tüm devlet çalışanlarına bir kod vermelisin. Tamam, hemen yapalım. Fizikçi 42 yaşında. Aa, reddet çıktı bu sefer de. 65 yaş altına kod veriyoruz zaten. Evet. Senin şişman annen ne ya? 14 yaşında.
Öğrenci. Öğretmen. Denizci abimize de bir verelim. Ver. Buna da ver. İktisatçı. Farklı farklı meslek grupları. İsimler hep Rus ismi. 40 yaşında fizikçi. 22 yaşında programcı. 57 yaşında. 23. 78 sanatçı diyor. Reddedelim. Memur değil çünkü. 64 yaşında. 22 yaşında. 21 yaşında iş adamı. Vay be. Çevirmen abimize de bir kod verelim. Sanatçı kardeşimize de bir güzel bir koddan verelim. 66 yaşında emekli. Bir dakika, orada ne diyordu? Tüm devlet çalışanlarına. Emekliye de olmaz ya. 80 yaşında. Hayır, olmaz. 51 yaşında milletvekili verelim. 50 yaşında. 59 yaşında. 38 yaşında. 19 yaş. 35 yaş. İş günü bitti. Güzel. Eşimiz de 600 lira para kazanmış. Onu lira diye söyleyelim. Dimitri, lütfen faturaları öder misin? Faturalı her zaman faturalar burada. Tamam. 370 mi gelmiş? Vallahi karıcığım tuvalet kağıdını bulamadım ya. <laughs> Ben bulamadım desem.
Aa, yo yo, sizi çok seviyorum ama tuvalet kağıdını gerçekten bulamadım. Yapmam, söz karıcığım. Günün nasıl geçti? Oo, matematikten A artı aldım diyor. Güzel. Benim zeki kızım. Güzel not aldığın için bu arada bugün şişman annenden gelen bir arkoduyla karşılaştın mı? Evet, gördüm. Ah, o sınıf arkadaşın yok mu? Aynen, çok komikti. Güzel not aldığın için bir televizyon izlemeyi hak ettin. Akşam şovunuz ilk eyalet kanalında yayında. Bugün hamburgerlerin ne kadar zararlı olduğunu öğreneceğiz. Geçen hafta hamburger yiyen Vasili'yi stüdyoya davet ettik. Na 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 diye mırıldanma koymuşlar. Hamburger düşmanı mı? Cheeseburger yemeye başladım. Vallahi ben hamburger de yedim, cheeseburger de yedim. Canım çekti ya. Tamam, bu kadar yeter. Evet karıcığım, artık yatma vakti. Bakın sonra fatura çok geliyor. Uyuyalım. Ama uyumadan önce de bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer devam etmemi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.